Allah zalim mi ki insanlara zulmetsin? Allah zalim mi ki? Zalim mi ki insanlara, bakın din ayırır mı, ayırmıyorum burada, insanlara zulmetsin. Cahil insanlar. Biz hani cinnilerin varlığına da iman ettiydik? Hani bizim peygamberimiz hem insanlara hem cinnilere gönderildi? Nerede kaldı imanımız? Oturmuşuz biz. Allah'ı suçluyoruz. Allah muhafaza eylesin. O yüzden bunların hepsi de Müslümanlar için birer imtihandır. Biz o imtihanın içerisinden nasıl çıkacağımıza bakarız. Ben millet düşmanı değilim, ben devlet düşmanı da değilim. Yanlışlıklar, eksiklikler, noksanlıklar her toplumda vardır. Şimdi bu enkazı kaldırmaktır vazifemiz. Yeniden, yeniden bahar bahçesi kurmaktır vazifemiz. Hepimizin başına her şey gelir. Ben kaç sefer iflas ettim. Cenab-ı Hak bahşetti, kurtardı bizi. Hepimizin başında hastalıktır, sıkıntıdır, derttir, gamdır, kasavettir. Uğrar bize.